Evet sevgili YouTube, <laughs> Among Us'ın yeni bir bölümüne daha sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi şanssızlığıma masum oldum. Bakalım inşallah eğlenceli bir oyun bizi bekliyor. Hepinize iyi seyirler. Oha oha. <laughs> Sadullah abi ayıptır ya. Adam geç kaldık diye hemen öldürdü bizi ya.
Oha.
Ayıp ayıp.
Direkt kesmişler.
Bir şey diyeceğim.
Yayıncı Focus var, yayıncı Focus.
Elektrik mi?
Beklese miydiniz biraz?
Biz elektriği Mehmet'le yapıyorduk galiba ama emin değilim.
Evet. Ben elektrikte bendim.
Hale yayıncı Focus oldu.
Tamam.
Arkadaşlar yayıncıya fokuslanmasanız mı?
Şimdi herkes neredeydi öncelikle onu bir sorabilir miyim?
O iki.
Arkadaşlar, kamerayı gündüz yaptığımda sol tarafa
Elektriğe girdim.
Ben de
Ben senin yanından geçtim.
Sol tarafa mı alsam? Buradan ışık sanki biraz kötü oluyor yayın için. Bilgisayarı sol tarafa alabilirim kamerayı.
Onun adı. Önce sağa doğru gittim.
Hayır. Şu an biz onları duyabiliyoruz ama onlar bizi duyamıyor.
Ondan sonra sola doğru elektriklerin kesildiğini görünce o tarafa doğru gittim. Ve şeyi gördüm direkt. Yani tam olarak nerede olduğunu da görmedim.
Kadar geliyor.
Ama büyük ihtimalle herhalde girişteydi. Bilmiyorum tam olarak yerinde. Karanlık olduğu için
Ama biz seninle geçiştik ama tam o orta bir yerde orası yani. Bayağı sokak ortasında buldum büyük ihtimalle. Ama bana raporu gelmedi.
Sokak ortasında buldum diye.
bilmiyorum abi. Report yandı, ben bastım yani.
Elektrik kapısı doğru.
Tam olarak göremedim.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimal elektrik kapısının orada filandı tahmin ediyorum.
O zaman
Evet abi, ben de öyle tahmin.
Ben de oradan geçtim ama görmedim.
Sadullah abi görüyorsunuz mu ya? Nasıl yalan konuşuyor? Nasıl yalan konuşuyor
Report
Ama daha girmemiştim abi.
ya?
Yani şey daha elektriğe yani şeye girmemiştim o
Lan Sadullah abi var ya.
Binaya
İntikam aldı, intikam.
bölgeye
girmemiştin, anladım.
İntikam aldı Sadullah abi.
girmemiştim.
O zaman ne yapıyoruz?
Skipliyoruz herhalde. Kimseden bir şey çıkmıyor.
Ya, o zaman boş. Çünkü yani elektrikte gitti, kimse görmedi.
Hiçbir şey görmedim.
Elektrik çok kötü vardı da ya kesmeleri.
Hemen erken mi skipledik sanki ya? Neyse tamam.
Abi hani infon varsa söyle.
Diğeri kim sizce?
Info verirsen şöyle yapalım yani.
Yo yo, ben self report mu acaba dedim.
Ama acaba diyorsun işte.
Ölen arkadaşlar da chatten yazsın da normal oyun içi chatten.
Evet acaba.
Oradan konuşalım.
Sıkıl.
Tek de geçtim ha. Şöyle yapalım. Zaten neyse. Zeynep'ten neyse, Zeynep öldürmedi en azından. Zeynep öldüyse üzülürdüm. Evet ya Aydoğan, bana laf ediyorlar da. Adam da bismillah ya, ben ağır kaldım biraz orada. Adam tabi ama çok iyi fırsattı, şimdi bir şey diyemem. Adam direkt fırsat buldu yani. Çünkü ben ağır kaldım orada biraz chat'e baktığım için.
Hemen görevlerimi yapayım bari de. En azından. Bak bak bak, yalandan görev yapıyor bak. Görüyor musun? İşte bu kızı moderatör aldık bir de, görüyor musunuz? Ya. Bu oksijenleri sonra bir yere mi bırakıyoruz acaba? Biri daha mı gitti? Ayda! Yarın da gitti. Baba yalandan burada görev yapıyor bak, görüyor musun? Şunu bir anlayamadım. Hemen doluyor, çıkarıyoruz herhalde. Ayda olmadı görev.
Sadullah abi.
Neyse.
Güzel kestin mi
Sadullah abi.
Benim.
Sadullah abi?
Kimi?
<laughs> Benim diyor evde Sadullah.
Hayır. Kim ölmüş?
Yorgunu.
Benim. Benim.
Biraz biraz güzel kestin galiba. Ha?
Ben onu bilmiyorum da kimseyi kesmedim ben.
Benim.
Sen neden elektrik sabotajı varken laboratuvardan geri doğru döndün beni görüp?
Niye?
Bu arada elektriği açan bendim.
Evet.
Korktum çünkü. Bu arada Sadullah yani cesedin yanından geçip gittin ama görmedin.
Nasıl korktun?
<laughs> Hayda.
Değil mi?
Ben en son laboratuvara gidiyordum.
Ne?
Sadullah abi var ya.
Elektriği açtım. Daha doğrusu Cortex açmıştı elektriği.
Evet.
Ben döndüm.
Abi cesedin üstünden geçip gittin. Nasıl? What?
Ha, ben ama tab'la geziyorum abi.
Bu arada gezme abi.
Görmemiş olabilirim bak.
Hani öyle bir şey mi var?
Görevime bakıyordum çünkü lab şeyine. Hı hı.
Yolunun tam üstün. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben cesede doğru giderken Sadullah abi de arkamdan koşmaya başladı bir anda. Laboratuvara doğru gidiyordu.
Çünkü ben de senden kıllandım. Bir önceki elden dolayı. Sen benden kaçtın ya.
Tamam tamam.
He.
Aha.
Ben Mehmet'e
Bir şey mi yaptı diye döndüm.
Evet abi evet.
Aynen.
güveniyorum çünkü biz bayağı beraberdik Mehmet'le.
Reportladım. Kimle? Kimle?
Evet, ben ceset neredeydi ceset?
Mehmet mi? Olabilir, olabilir. Ben Mehmet'e bir şey demiyorum. Ben görmedim ceset.
Ceset elektriğin
Benim gördüğüm
Ben laboratuvar kapısındaydım. Döndüm Mehmet'e baktım zaten report geldi.
<laughs>
Cumali abi sen neredeydin?
çıkışında mıydı? Cumali abi admindeydi.
kapı bak
Neredeydin?
laboratuvar çıkışının 2 metre ötesindeydi yani.
Yani orada kessem de Mehmet'in yanından koşup oraya doğru gitmem yani.
Çıkıştaydı. Ya, orada en son şey vardı, Sadullah abi vardı.
Görmemiş olabilir.
Hı? Ya benim tab açık görevime gidiyordum.
Ha, orada
Sonra seni gördüğümde kapattım. Lab'daydım. Sen report'u verdin yani. Ama senden bir tık korkuyorum önceki elden.
Orada birini asalım çünkü yani.
Cumali abi de olabilir.
<unintelligible>
Biz en son
Yakalamış güzel. Aynen güzel yakalamış ama nedense şey yapmıyorlar. Bakalım oy verecekler mi yani? Öldürmeleri lazım yoksa kazanamazlar. Zeynep tek kalırsa belki kazanırlar da. Yani Sadullah abi asmaları lazım.
Senin self report yaptın.
Cumali abi sen neredeydin Cumali abi?
Yoksa yok yani.
Cumali abi sen neredeydin? Zeynep sen neredeydin?
Şimdi şey diyorlarmış değil mi?
Admindeydim. Adminden aşağı indim.
Yarın öldüğüne göre Cumali katil falan.
Görevlere gidiyordum aşağıdaki community.
Kanıtlayacak birisi var mı bunu?
Evet, ben vardım. Ben düğmenin oradaydım. Ben Cumali abi gördüm.
Tamam Zeynep sen neredeydin?
Admin nerede bunda?
Baba bak.
Emergency button oldu yani.
Aynen.
Sadullah abi izin vermiyor Zeynep'in konuşmasına ki şey çıkmasın diye.
Orada şu yine şey görevi var ya, hava dolduruyorsun, fırlatıyorsun.
Tamam.
Abi şunu söyleyeyim size.
Kanıtlayacak bir şey var mı?
Birine
Ya burada en şüpheli ben gözüküyorum. Onu söyleyeyim ama ben yapsam onu vıcık diye sesini bile duyardım Mehmet ya.
Neden acaba?
Yan yanaydık seninle.
Ya uzaktaydı. Bu arada ben şey yapmıyorum.
He?
Ben sonra geri döndüm. Özlem'e baktım yaşıyor mu diye. Çünkü yorgundan kullandım.
Fıçık nedir ya?
Yorgun çıktı gitti. Ben Özlem'e doğru gittim. Baktım Özlem yaşıyor. Geri döndüm. Bu sefer de senin yorgun ölmüştü. Senin üstünden geçerken gördüm. Yani olay mahalline en yakın olan kişi de sen oluyorsun abi.
Benim evet ama benim tabım açıktı abi. Büyük ihtimal report'u görmedim ama ben şüpheliyim, bir şey diyemem yani.
<laughs> Ya tabuma çıktı görmedim ne ya?
Bakmamız lazım.
Evet.
Double oyun bitecek lavuk.
Bu arada aynen.
Yani ya şu anda ya Sadullah abi ya da self report varsa.
Benim <unintelligible> Self report olduğunu ben de zannetmiyorum.
Hangisi?
Ben de duyardım çünkü vıcık diye ses çıkması lazım.
Hayda.
Bence o cesedi orada ben mal gibi üstünden geçtim yani.
Baba baba.
Biri.
Ya,
Esa olayı
bu arada
Ben Cumali abiden şüpheleniyorum.
Ama benim yanımdaydı en son.
Cortex sen Cortex sen neredeydin?
Kimden?
Peki.
Elektriği açtım, sonra aşağı doğru şeye indim. Düğmenin oraya indim.
Evet.
Hatta Cumali gördüm.
Tamam.
O zaman Cumali de olamaz abi. O kadar zamanda ne ara döndü oraya?
Ya ay bir şey diyeceğim bu arada. Kesin bak ne söylüyorum, Cortex'le Cumali abi katil.
Cumali
Bak
Bana da öyle
Niye?
yani bu arada yani seni
Niye?
düğmenin
Yapma yapma.
koruyan kimse yok çünkü. Bak yani seni
Yapma. Sefa gitti şimdi. Mehmet onun görevini üstlendi artık. Üçüncü imposterlık yapıyor.
Ha.
Cortex'e oy verin seri abi.
şu elektriği
Seri Cortex'e oy verin.
Yapmayın
Ama o da
şey var.
yapma yapma
Oy verin, oy verin.
olaydan uzak abi. Ben onun yanından geldim ya.
yapma. Yapma yapma
Elektriği açan benim.
Cumali abi öldürdü işte Yorgun'u.
yapma.
Oy
Yapma
O zaman
verin, oy oy.
yapma yapma yapma.
Cumali'ye verelim.
Ha tamam güzel.
Oğlum iyice karıştık ya.
Bu da iyi. Bu da iyi, bu da iyi tamam.
Skip oldu. Cortex kime verdi?
Elektriği açan benim.
Cortex'e kimse vermedi.
Yapan benim.
Gitti oyun gitti.
Abi.
Ulan ne oldu ya?
Yani
Oğlum hemen görev yapın abi çünkü
Tamam boş ver abi.
Bu oyun toparlanmaz buradan yok.
hemen görevlerinizi.
Biz zaten görevle çözemeyeceğiz oyunu zaten baksana. Yani görevler ne durumda? Şimdi iki kişi daha kesecekler şeyde. Bitecek oyun. Görevler çok az yapıldı ya. Baksana yani tamam benim iki görevim kalmış. Millet görev yapmamış ya. Üç tane mi dolduruyormuş? Bu ne ya? Ha. Vay göreve bak. Evet. Ne bileyim Sunrise ya.
Cumali
Ama
Abi.
Aa, Cumali abi.
büyük ihtimalle geçeriz. Bir kez daha oynarız burada
Oldu mu Mehmet?
Abi nasıl oluyor ya?
bunu.
Oldu mu? Vallahi kızdım. Durup durup beni suçluyorsunuz.
Abi görev yapacaktık ama.
Ay Cumali abi en son neredeydi?
Abi şunu da anlatayım. Abi bilmiyorum da.
Ne bileyim herkes reaktördeydik abi.
Oğlum, ya abi sağ
Bir kişi daha ölse gitti.
Ben anlatabilir miyim? Kendime.
İnanamıyorum.
Ya bunu bir bölüm daha oynarız. Bir tur daha. Bundan sonra. Ondan sonra klasik haritaya geçeriz ya aynen.
Bendim. Sonra dedi ki elektrik Kutay dedi ki önceki el elektriği Kutay açtı.
Sağ bendeydi.
Tek başımaydım. Ula, o zaman bunları niye yapıyorum ben?
Ya güzel de Salih ne bileyim ya.
Madem katil. Hepsini ben yaptım tek.
Ya ben demin Kutay'ı elektrikte gördüm, o açtı ya. Ben o yani
Şimdi Cuma'da yani.
Aynen aynen Aydoğan.
Ya ben Sadullah abiye veriyorum. Yok ya. Çünkü başka kimse mantıklı değil.
Bana niye veriyorsun? Ben senin yanındaydım abi. Ben
Ya
Baba baba baba
seninle beraberdim.
hayır yok.
baba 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 nasıl savunuyor bak.
Yok.
Sağ tarafta beraber açtık.
Ben
Bence Zeynep'in hiç sesi çıkmıyor.
Evet, Zeynep'in çok
Abi de bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim de hiç görevler yapılmıyor.
Hah.
Lütfen ölüler de görevleri yaparsa güzel olur.
Ben Zeynep'e veriyorum.
Abi ben sana ya
Ben Mehmet'ten olmadığından eminim. Adım gibi eminim.
Bana mı?
ya bence abi Sadullah
Kendimden çok güveniyorum.
Bana mı?
abi bak Sadullah mükemmel RP yapmaya başladı.
Kutay'dan da elektrik yüzünden Özlem'le Zeynep arasında.
Değil mi Salih?
Ne? Ha, olabilir.
Sadullah abiye
Sadullah abi güzel RP
Bana da verebilirsiniz abi.
Ama güzel ya.
Ben
yapıyor bence. Ben Sadullah abiye
Bu harita
çünkü ilk
verdim.
güzel güzel.
şeydeki ben çok şüpheliydim. Bana verebilir.
Büyük harita ama güzel. Diğeri de çok sıkıcı ya artık. Alıştık haritaya ya. Ezberledik. Yani katil rahat yakalanıyor şey. Burada en azından karmaşa oluyor böyle güzel. Ha Sadullah abi astılar.
Mantıklı bir şey yok çünkü.
Güzel. İlki gitti.
Lan vallahi bitecek oyun bak şimdi.
Yani bitecek evet.
Diğeri de Zeynep ya. Diğeri de Zeynep bu arada.
Bitecek. Bitecek evet.
Ya inanılmaz.
Evet.
Evet abi bitti.
Doğru yemişiz.
Hadi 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 hadi. Hadi, hadi. Zeynep hiç konuşmadı. Sadullah abi hiç konuşutmadı Zeynep'i. Tamam mı? Olay o yani. Yani Zeynep tek kazanamaz büyük ihtimalle. Yani bu saatten sonra diğerleri beraber gider büyük ihtimalle. Tek kazanamaz o yüzden. İyi bitti, görevler bitti. Cortex burada. Bakalım kim nerede? Cumali burada. Kameraya bakabiliyorum değil mi? Aynen. Kimse yok. Cortex şeyden çık. Cortex tek geziyor. Cortex tek geziyor. Kesecekler Cortex'i ya. Tek niye geziyorsun? Yok abi çok güzel RP yaptın ya. Nasıl verimsiz oldu. Hele beni kesmen. Gitti adam yayın başında chat'e bakıyorduk. Tak diye kesti bizi ya. Vay Özlem'e bak. Cortex beraber şey yapın da bari ikiniz. Heh. Beraber gezin. Aa, Cortex'miş diğeri. Hani Zeynep'ti? <laughs> Metribe kaldı iş. İş metribe kaldı ben size söyleyeyim.
Nerede?
Metrip de Zeynep'ten şüpheleniyor.
Şaka gibi gerçekten.
Yani Zeynep.
Geçmiş olsun.
Üçümüz mü kaldık?
Geçmiş.
Bir şey diyeceğim.
Zeynep sensin yani bu arada.
Ya sen ilk önce beni bir suçlama. Aklı olan, mantığı olan herkes Sadullah abi öldükten sonra oyun devam ettiğine göre Sadullah abi katil, tamam mı?
Evet.
Evet tamam.
Sadullah abi de gider ayak beni suçladığına göre sence ben katil olabilir miyim?
Evet.
Belki de RP yaptı.
Hayır hayır çok güzel söylüyor. Çok güzel söylüyor. Kızı dinleyin.
Evet olabilir yani.
Kızı dinleyin.
Ya Özlem'le beni suçladı ve Özlem'le şey...
Cortex sen neredeydin?
Hani Zeynep'ti?
Ben şey dedim, tam düğümün oraya gidiyordum.
Bu arada Cortex beni de öldürebilirdi bu arada ama öldürmedi.
Nereye?
Şimdi Zeynep de olabilir.
Zaten dur dur
Tamam. Ya
En son neredeydin Kutay?
tam düğümün oraya gidiyordum.
Neden?
Neden mi? Dolaşıyorum.
Evet.
Görevim bitti. Dolaşıyorum yani. Sıcak bekliyorum.
Mehmet sen söyle.
Ya ben ikinci sağ taraftaki şey var ya, o adını unuttuğum şey.
Hı hı.
Basıyorsun, el çekiyorsun. Ben sol taraftakini yaptım. Sağ tarafa doğru gidiyordum. Kim yaptı diye. Özlem ölüydü orada işte.
Peki bir şey diyeceğim.
Ya.
Sadullah abi ilk kim suçlamıştı? Şu yok işte kilisesi geldi falan filan muhabbetinde.
Sadullah abi kimseyi suçlamadı. Ama çok güzel.
Hayır, Sadullah abi kim suçladı dedim.
Sadullah abi ben suçladım.
O zaman mantıken sen de değilsin Kutay. Yani.
Ya sen de olabilirsin, Kutay da olabilir ama
Yarabbim ya.
Mehmet ben nasıl kendimi şey
emin.
Lütfen güzel düşünün ya.
yapabilirim biliyor musun? Ben oyun başladığından beri yukarı çıktım, laboratuvara gittim.
Hadi güzel düşünün ya. Bunlar bu ekibin gençleri.
Oradan aşağı indim. Hani o sağ taraf boyunca hiçbir şekilde oradan ayrılmadım.
Bunların güzel düşünmesi lazım. Kreatif.
İkincisi benim birileri görev yaparken gördü. Yaren'le biz birlikte gezdik. Hiçbiri beni doğrulayamaz, bunun farkındayım.
<laughs>
Kutay sen kendini savun.
Cumali beni gördü.
Hiçbiri beni doğrulayamaz diyor ya bir de.
Sen ne görevler yaptın Kutay?
Beni Şunu anlatayım. Beni Cumali abi gördü. Bak anlatıyorum. Cumali abi gördü. Onur abi hemen öldü.
Ha.
O göremedi. Ne yapayım?
Cumali abi ölmüş ama.
Ahmet de hemen öldü. Yaren gördü. Onu da alakalı.
Senin görenler niye söylüyor?
Yaren.
Yani Allah Allah.
Ne yapayım? Ne yapayım? Zaten 3 kişi kaldık. Sen beni görsen Zeynep asarız. Zeynep bekle seni asarız zaten mantıken.
Bak ne mantığı biliyor musun Kutay?
Anladın mı Mehmet?
Bence çok net bir mantıkta Sadullah abi gider ayak Özlem'le beni suçladı.
Bir açıklama yapayım.
Hani mantıken takım arkadaşını suçlayamaz çünkü.
Dedi ki,
Evet, bu arada çok yani Cumali ay evet söyle tamam pardon.
Sonra
ya, seri kutuya asalım dedi. Oradan sallalım dedi. Evet kutuya asın dedi ya. Hatırlamıyor musun? Ben son anda
tamam.
Öyle bir şey.
kendim vererek.
Sadullah abi öyle çok RP yapan bir insan.
Bu arada kimse kutuya asın diye bir şey demedi ki abi.
Bana yaptı
Seni vurdu.
Kutay şey duyuyor Mehmet şu an katil olduğu için. Gayipten sesler duyuyor.
Hayda.
Bu arada harbiden Kutay.
Oklar Mehmet'e döndü.
Ben Kutay'a verdim ha.
Kutay.
Oğlum.
Ne yap?
Kutay ya Kutay Kutay hadi.
Lafım yok size ya.
Kutay.
Hadi Kutay ya.
Zeynep'ti Mehmet. Zeynep'ti.
Kutay ağlayacak mısın Kutay?
Hadi.
Zeynep miydi? Allah.
Gör Mehmet.
Hayır hayır hayır.
Şimdi Mehmet çıkıyor değil mi bir anda?
Neyin RP'sini yapıyorsun?
Görmüyorsunuz.
Oyun bitti. Neyin RP'sini yapıyorsun?
Vallahi ya. Hala RP yapıyor ya.
Ya abi.
Oğlum bana
Kortex bu arada.
Abi, abi Sadullah bak.
Yaren yanlış Yaren renkler benziyor diye yanlış görmüş dedi Zeynep dedi.
Zeki bir insan oldu.
Bir baktım Cortex'i izliyordum. Cortex bir anda çat kesti Özlem'i. Hayda dedim hani Zeynep'ti. Kafam karıştı.
Ben çok zeki bir insanım arkadaşlar.
Üçüncü bir imposter var.
Ben de Zeynep'i bekliyorum.
Abi, emin olamadım ya.
Yalnız
Sadullah abi mükemmel RP yaptı.
Neyse ben ölmüştüm zaten çok da.
Ben Sadullah abi hayatta bir daha güvenmem ya. Kendimden şüphe ettim yemin ediyorum.
Bu arada Mehmet farkında mısın bilmiyorum ama çok güzel.
Onu ben kesmemiştim ya.
Ya
Ya kötü olan ne biliyor musun? Ben dedim ki Mehmet'i astıracaklar en son.
Geçerken.
Yenileceğiz.
Ne?
Çünkü 2'dir 3'tür Mehmet buluyor cesedi, tamam mı? Dedim kesin Mehmet'i astıracaklar dedim. Allah'tan yapmadınız öyle bir şey.
Valla.
Sadullah abi beni
Peki ben çok zeki bir yol izlemedim mi?
Evet sen ama çok döndü ok biliyor musun?
kesin güzel.
İlk dediniz ki Zeynep asılacak. Sonra Cortex, sonra Mehmet, en son Cortex'e döndü.
Harbiden ya.
Mehmet bir anda beni astı bir anda durup
Ya.
Hayır, durup dururken değil, benim şeyim çok mantıklıydı.
Hayır, Hayır.
Evet.
Bir anda silah çekti ya, bir anda bana döndü.
Zavallı Özlem.
O kötü oldu ya.
Sağ tarafta reaktöre elini koyduktan sonra bir daha elini kesilmiş olarak buldu.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben aklıma geldi. Şey sen şey diyorum, Cortex'e diyorum. Ben şeye gidiyordum. O security'ye giderken sen sağ tarafa doğru gidiyordun. Sonra bir anda şey oldu ya.
Başlatın da öyle konuşalım hadi. Başlatın.
Tamam.
Mali, mümkünse benden ayrılma. Çünkü
Bir saniye başlat.
O tarafa doğru giden sen vardın
Cumali senden ayrılması da oyundan düşüyor Yaren.
Ya,
Abi.
Yapacak bir şey yok yani. Oyundan
Başlatmayın abi. Bir başlatmayın abi. Şapkamı değiştirecektim ya.
Ben de son anda değiştirdim rengimi abi.
Başladık sayın arkadaşlar hadi. Arkadaş fokus yapıyorlar ya. Olaya bak. Bismillah ya.
Nerede?
What the fuck?
Oha.
Nerede
Kardeşim fokus yapmasanız iyi olmaz mı biraz ya?
Oha. Arkadaşlar yayıncıya fokus yapmayalım.
Yayıncı fokus.
Saniyede kesiliyorum.
Evet, tam olarak ben elektrik ve elektrik çevresindeydi.
İkidir saniyede kesiliyorum ya.
Onur'u gördüm. Cumali abiyi gördüm. Bir de bir kişi daha vardı.
Ben de vardım.
Elektrik tahmin etmeyeceğim bak.
Ben de vardım. Onur'u gördüm.
Ben geçen başta öldüm.
Herkes vardı. Onur'u gördüm.
Ben dinlemeyeceğim bunları ya. Chat'te biri varsa onunla konuşacağım. <laughs> Evet Aydoğan. Allah Allah. Adamlara bak ya. Bismillah ya daha. Başladık kestiler. Neyse dinleyelim.
Mehmet koridordaydı. Ben yanımdaydım. Reportluyordum. Sen reportlamadın.
Evet.
Tamam, şimdi,
Koridorda. Hatta tam girişteydi.
Yalnız arda arda Cortex oluyor ya.
Şunu koridorun hani ortasında mı yoksa yani tam aşağı doğru inecekken mi yoksa girişte miydi? Sınırda.
Tam girişteydi.
Direkt bastım.
Yeni gelen arkadaş varsa sayı artmış.
Tam girişteydi. Ben basmadım, Mehmet bastı.
Hoş gelmiş tekrar. Boyacık hoş geldin.
Elektriğe gittin mi?
Ya
Gidiyordum, kapıda report oldu.
Ya yok böyle bir şey.
Ben de gidiyordum.
Değil mi? Boyacık ya sorma.
Herkes gidiyordu.
Bence bu self
Sen oha. Elektrikleri ben açtım bu arada.
Bu arada evet, o da doğru.
Bence yani.
Ben geçen atmıştı.
Kesin Yaren'le Cumali bu arada.
Ben o tarafta bile değildim.
Emir mi geldi?
İşte o yüzden şanslıyım.
Ben o Cumali ile ayrıldım ve ben o tarafta değildim.
Ya şimdi elektrikler kapalı olduğu için kesip direkt koşmuştu.
He bizim boyacı Emir diyorsun. Öyle diyorum.
Olabilir.
Hayır, iyi ki ölmediler, asmamız gerekiyor.
<laughs> Bizim Emir mi geldi?
Peki anahtar görevini yapmayan var mı?
Hoş geldin.
Baktınız mı ona?
Bir şey diyeyim mi? Herkes yaptı.
Herkes yaptı ya.
Yani yalandan çok güzel
Herkes yaptı.
Onu artık
yaptı bence.
Kötü oldu ya.
Yalandan da yaptı. Onu artık
Bak bir dahakine oynamak istiyorsan oynar ha, şey yaparız yani, sıkıntı yok. Bak ben normalde o kadar kişi zor buldum insanlar bugün yani. Şey yaparız. Discord'dan duyuru atarız. Deriz oynamak isteyenler yazsın. Oynarız yani.
Ya da o zaman skip veriyoruz.
Beraber.
Hı hı.
Abi
<laughs>
çok yaşa kardeşim.
İyi yaşa.
Öyle bir ayıp ya.
Hayırlı yaşa.
Hep beraber.
Bana çok sap, çok takipçi.
Yayıncıyı kesmezsek güzel olur.
Bak Zeynep hala oy vermiyor. Bir masumu attırmak
Abi
Vay be İsa.
mı?
Ya bu arada İsa abi öldü mü lan artık ilk başta?
Sadullah benim aklım
Harbi ya.
<laughs>
Yok ya, müsaitse öldürecek ya, ona yapacak bir şey yok.
Vay be.
Kabloları bağlayalım. Kablo bağlamadan en sevmediğim görev burada ya. Genelde. Aha. Cortex sen bir daha gelemeyeceğin haberin olsun ha. Ay, yanlışlıkla şey yapmaya gittim. Adam bizi kesti ya. Bismillah ya. Ama büyük ihtimalle görmedi ha. Elektrik kesildi ya. Çat dedi kim var? Keseyim dedi. Büyük ihtimalle görmedi yani kimin olduğunu. Ha, Cumali taratıyor kendini. Ama taratma göre yok Cumali. O nasıl olacak? Yani bende yok daha doğrusu. Ha bak Cumali Özlem'i kesebilir orada. Aa, Onur da gitmiş. O adam self report yaptı ya.
Nerede?
Bu arada 2 kilomuş ama yan yana değillerdi. Tek başına duruyordu benimki. Şeydeydi. Kaya, Onur abiydi. Kayanın sağ tarafı.
Ne? Nerenin sağ tarafı?
Bir tane kaya var ya. Met giriş.
Demek ki Cortex de yorgun.
Tam ortasında.
Aynen. Zaten ben gördüm bak.
Yaren sen
Onur şeye girdi. Taratmaya doğru gitti. Sonra bir daha şey oldu. Report geldi. Demek ki şey oradaydı. Cortex oradaydı demek ki öldürdü. Bu da Cumali miydi acaba diğeri? Yorgun değildi. Yanlış mı görüyoruz gene? Çünkü Cumali oradan aşağı indi sağ taraftan.
Ben çıktım yanına geldim.
Sadullah abi gören var mı?
Ben Sadullah abiyle baştan beri yanındaydım.
Sadullah abinin mikrofonu kapalı.
Öldü.
Baştan beri derken şöyle.
Ha ölmüş Sadullah abi.
Öldü.
Reaktör şey olana kadar. Evet ben öldürdüm bunu.
Ölene kadar.
Aa ben öldürdüm.
Tamam abi beni
Öldürüp ayrıldım yanından.
Ne diyeceğim? Neredeydi?
Kaya.
Met Bey giriş var ya. Hani laboratuvar giriş.
Hı hı.
Onun şeyde altındaydı. Büyük kaya var. Onun sağ üstü böyle.
Ben reaktör çalıştığı zaman Onur'la beraber yukarı doğru çıkarken taşın arkasından da Cumali çıktı. Bunu söylemek istiyorum.
Haydi.
Hayda.
Cumali abi.
Gambazlıyorlar.
Abi.
Taş ne alaka lan?
<laughs>
Taş ne alaka?
O da iyiymiş.
Nerede taş?
Bu arada ventin üstündeydi. Belki de vent kili. Bilemem onu.
Neyse dur bakayım.
Ben sadece gördüm.
Cumali abiyle baştan beri beraberdik biz. Ben ona güveniyorum.
Baştan beri değildik. Bir ara ayrıldık yani.
Baştan beri.
İşte sen sola
Deme.
Haydi.
gittin. Pardon sen sağa gittin. Ben sola gittim. Sonra yine karşılaştık.
Ama sürekli beraber değildik.
Esat, Esat niye susuyorsun Esat?
Kimi suçlayacaklar bakalım.
Niye susuyorsun?
Efendim? Oğlum ben altta olduğumu söyledim hani.
Esat niye susuyor?
Ne söyleyeyim?
Biliyorum ama niye susuyorsun?
Biri de katil o çünkü.
Altta ben de vardım ama niye susuyorsun?
Arkadaşlar
Şeyde,
Bak kardeş konuş.
şu an
bir şey sorabilir miyim?
Boycik önce selam verecek.
Buyur.
Laboratuvarın böyle buhar çıkan yerinde kim vardı?
Bilmiyorum. Orada değil.
Ora nereye ya?
Aşağıda mı?
Sağ alt taraf.
Yukarıda.
Üst taraf. Sağda.
Üstte Cumali abiyle ben vardık işte en son.
Değil mi? <laughs> Onu güzel ayarladık ya.
Şimdi şöyle bence birini asmamıza gerek yok.
Yayında bir sıkıntı yok değil mi?
Skip verebiliriz. Teşekkür
Hello, hoş geldin.
Yani yanlış biraz double kill oyun biter.
Evet işte.
Öyle söyleyeyim.
Yok double kill.
Bence mantıklı.
Ben Mehmet'le Zeynep'ten şüpheleniyorum ama neyse.
Abi ben ne yaptım ya?
Bak bak yalandan şüpheleneyim diyor ya.
Konuşmuyorsun kardeş. Hiç susmayan Mehmet konuşmuyor.
Elektriğin içinden çıktım, reporta bastım. Sen beni görürsün reporta bastım.
Tuğba bir dahakine gelirsen gel yani ha, haberin olsun.
Sensin abi Cumali abi sen bir
Ben bundan sonra yazarım herkese sohbetten. Haftada biz 1-2 yaparız ya.
imposter görüşü yap.
Among Us güzel oluyor. Bunlar kimseyi asmadı değil mi? Ben kaçırdım ya.
Acaba kapıları kapatmasız olur mu? Imposterlar. Kapıları niye kapatıyorsunuz?
Görevler gene bitmeyecek ha. Bu haritada herhalde görev bitirip kazanmak çok mu zor? Millet görev yapmıyor mu ya da? Aa yorguna bak baba. Şimdi oradan geleni kesecek. Aa yok zaten oradan gelen zaten ikisi de katil. Bak katiller gidiyor. Ben görevimi yapayım da sana bana laf etmesinler. Gel gel. Şeyden yazacağım ya. Zaten Discord'umuzda varsın sen. Bu arada Discord adresini katılmayan varsa ünlem DC, ünlem Discord komutları çalışıyor. Oradan öğrenebilirsiniz. YouTube kanalına her gün video yüklüyoruz. Oradan video izleyebilirsiniz. Bunlar tamam. Bu ikisi birlikte geziyor. Bu iyi en azından bak. Ha, ceset var orada. Ha. Yo, o benim köpeğim. Bak köpeğciğim burada yatıyor. Oluşu. Uzaylı oluşu. Acaba ayrıldı bunlar. Şimdi kesecek bunlar ya bak şimdi bak. Aha. Kestiler bile. Oo Yaren de gitti, Cumali de gitti.
Nerede?
Aha bak self report bir daha self report.
Valla şeyin alt kısmında buldum. Neydi o? Ben şu su şey yap, açma yerleri var ya, oraya doğru gidiyordum, orada buldum.
Bu
Tabii tabii.
Ben bir şey diyeceğim.
arada Özlem bir dakika, bir dakika. Özlem sen Cuma abi beraber değil miydin?
Evet beraberdim. Elektriği beraber açtık. O oradan sağa gitti, ben sola gittim.
Sonra öldürdüm, öldü.
Evet sonra öldürdüm öldü.
Allah Allah.
O sağa gitti, ben altı oksijene doğru gittim.
Tabii tabii tabii.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar iyi işte double kill gidebilecek bir ikili vardı. O da Özlem'le Sadullah abiydi. Sadullah abi yok. O yüzden kesinlikle Özlem bir katil.
Ayda Zeynep sattın oyunu.
Ya Zeynep.
Teşekkür.
Aa.
Zeynep sen ne?
Özlem ya.
Yanlış kişiyi atarlarsa oyun gitti. Çünkü şu anda 2'ye 2'ler. Yani 2-2 kalacaklar. Oyun bitti.
Yanlış. Sadullah abi ya. Yanlış kişiyi vallahi asacaklar, şimdi gidecek oyuna. Abi Cortex de senden ilham aldı herhalde he. Adam beni gitti oyun başı direkt öldürdü ya.
Bilirdim Esad'ı.
Ben Yorgun'la beraber önceki tur beraberdik.
Büyük ihtimalle o görmedin öldürdü. Şimdi suçlamayacağım.
Çoğu şey beraber
Ama o görebiliyor karanlıkta.
Bence Özlem'e asalım.
Aa, o görebiliyor.
Bence Özlem'e asalım.
Aa, görebiliyor o karanlıkta. Ya nasıl kesti beni bak. Dur onun hesabını soracağız.
Özlem as abi o zaman.
Ben Özlem'e şu an çok inandım. Arkadaşlar bu kadar double kill gittiğine göre.
Dünya en saçma infosu asarsanız.
Bence
Aa, Cortex
oyun gitti.
Ve kaybetti.
Oo gitti.
Teşekkürler Özlem.
Çok boş bir şey yaptı.
Hadi görüşürüz.
Ay, ay.
Kaybettiysek güzel kaybettik.
Net Özlem infosu. Net Özlem infosu.
Ya.
Yani imposter.
Cortex sen Cortex var ya, hain bir insansın. Ulan Bismillah ya, Bismillah ya.
Ya bir şey sorabilir miyim? Bilerek mi yapıyorsun?
Aynen aynen.
İsa abi oldu İsa abi.
Anladım ben. İlk geleni öldürecektin sen ya.
Onur abiyi gördüm.
Yapacak bir şey.
Yok yok, ben Onur abiyi gördüm. Önceki ilk Onur abiyi öldürdüm. Onur abi öldürmeyeyim bu sefer.
Tamam.
Sonra seni yıkadım yanlışlıkla.
Onu da ben öldürdüm.
Bu haritaya devam mı edeceğiz? Ne diyorsunuz? Ben bir YouTube çıkışı yapayım, ona göre konuşalım.
Değiştirebiliriz.
Evet sevgili YouTube. <laughs> Sadece bir kez. Ha, bu bölümde katil olamadık galiba. Evet, katil olamadık. Ama elimizden geleni yaptık. Bu haritada ilk defa oynuyorum ben. Normalde biz klasik haritada oynuyoruz devamlı olarak. Biz Twitch yayınlarına devam edeceğiz. Canlı yayında oyunumuza devam edeceğiz. Açıklamalar kısmında Twitch linkimiz var zaten. Bunu YouTube'dan izleyenler de beğenip lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun. Her gün video yüklüyoruz kanala. Şimdiden teşekkür ederim hepinize.